Envanterinizde duran, yani on yıllardır kullanılan standart bir bombayı bir an için düşünün. Şimdi o bombayı alıp kilometrelerce uzakta, saatte 70-80 kilometre hızla giden hareketli bir hedefi, neredeyse bir yemek masası kadar bir hassasiyetle vurabilen akıllı bir silaha dönüştürmek mümkün mü? Bu bir bilim kurgu filmi sahnesi mi, yoksa günümüz teknolojisiyle ulaştığımız somut bir gerçeklik mi? Ve belki de en önemlisi, bu dönüşüm tamamen yerli ve milli bir vizyonla nasıl hayata geçirilebilir?
Bu sorular artık bir hayal değil, mühendislik ve stratejinin kesişim noktasında somutlaşmış birer gerçek. Zaten kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi bu gerçekliğin en son ve en net kanıtını 29 Ocak 2026'da gördük. Baykar'ın geliştirdiği Bayraktar Akıncı platformuyla Roketsan'ın güdüm kitinin buluştuğu o başarılı test atışı. Bu teknolojik sıçramanın tam olarak ne anlama geldiğini hepimize gösterdi.
İşte bugünkü derinlemesine analizimizde bu buluşmanın perde arkasını aralayacağız. Sadece bir test atışını değil, iki milli devin kurduğu o sinerjiyi, sıradan bir bombayı adeta bir cerrah neşterine dönüştüren teknolojiyi ve bu kabiliyetin Türk savunma sanayinin geleceği için ne ifade ettiğini kaynaklarımız ışığında adım adım inceleyeceğiz. O zaman bu muazzam işbirliğinin anatomisini masaya yatırarak başlayalım.
Elbette. Bu olayı doğru anlamak için onu tek bir fotoğraf karesi gibi değil de uzun metrajlı bir filmin en can alıcı sahnelerinden biri olarak görmek gerekiyor. Bu iki farklı ve son derece karmaşık sistemin adeta tek bir vücut gibi hareket edebildiğini kanıtlayan bir teknoloji senfonisi aslında.
Bu senfoninin ilk notaları da testin kendisiyle atılıyor. Bayraktar Akıncı zaten tek başına milli ve özgün bir proje olarak hepimiz için bir gurur kaynağı. Hatta Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın sosyal medyadaki paylaşımı da bu gururu çok net yansıtıyor. Bayraktar Akıncı, Teber 82 mühimmat atış testi tam isabet. Bu ifade sadece bir sonucun ilanı değil, bence yılların emeğinin getirdiği özgüvenin ve netliğin de bir ifadesi.
Kesinlikle. Ve bu özgüvenin temelinde Roketsan'ın kendi açıklamasında vurguladığı üç temel kavram yatıyor. Bu kavramlar işin stratejik boyutunu anlamamız için birer anahtar gibi. Entegre yapı, keskin vuruş, güvenilir sonuç. Bunlar basit birer pazarlama sloganı değil, sistemin felsefesini özetleyen teknik ve stratejik sütunlar.
Birbiriyle sorunsuz konuşması geliyor. Günlük hayatta bile bu bazen zordur. Buradaki entegrasyon da benzer bir yazılımsal uyum mu yoksa mühimmatın ve uçağın donanım seviyesinde de birbiri için özel olarak tasarlandığı anlamına mı geliyor?
Çok yerinde bir benzetme. Aslında her ikisi de. Entegre yapı şu demek: Akıncı platformunun sensörlerinden gelen hedef verisini, uçuş bilgisini, komutların Teber mühimmatının beynine saniyenin binde biri hassasiyetle ve hatasız bir şekilde aktarılmasıdır. Bu sadece bir yazılım uyumu değil. Aynı zamanda mühimmatın salan sistemlerinin uçağın aerodinamik yapısıyla ve elektronik altyapısıyla tam bir ahenk içinde çalışmasıdır.
Uçak mühimmatı bırakmadan saniyeler önce adeta ona işte hedefin, işte rüzgar durumu, gitmen gereken yol bu diye fısıldıyor. Bu entegrasyon ne kadar kusursuzsa operasyonel verimlilik de o kadar artar.
İkinci kavram yani keskin vuruş ise sanırım en çok dikkat çeken ve görsel olarak da en etkileyici olanı. Hedefin tam 12'den vurulması.
Keskin vuruş hassasiyetin ta kendisidir. Birazdan teknik verilerde daha detaylı konuşacağımız o 3 metreden az sapma payı, modern muharebe koşullarında oyunun kurallarını değiştirir. Bu, sadece bir binayı değil, o binanın istenen penceresini vurabilmek anlamına gelir. Bunun da iki temel sonucu var. Birincisi, hedefin kesin olarak etkisiz hale getirilmesi, görevin zafiyete uğramaması. İkincisi ise belki de stratejik olarak daha da önemlisi, istenmeyen çevre hasarının, yani sivil kayıpların önüne geçilmesi. Bu, askeri operasyonların meşruiyeti ve uluslararası hukuk açısından hayati bir kabiliyet.
Çatışma ortamının kaosunda beklenmedik bir elektronik karıştırma veya yoğun sis gibi kötü hava koşulları bu güvenilir sonucu ne ölçüde riske atabilir? Yani sistemin bu tür sürprizlere karşı bir B planı var mı?
İşte bu sorulması gereken en kritik sorulardan biri. Güvenilir sonuç, sistemin sadece bir kez değil, her denemede öngörülebilir bir performans sergilemesi demek. Sorduğunuz B planı ise birazdan detaylarına gireceğimiz TBYBR kitinin çok katmanlı güdüm teknolojisinde saklı. Sistem tek bir güdüm yöntemine bağımlı değil. Uydu sinyalleri yani KKS karıştırılırsa kendi iç navigasyon sistemi olan Ataletsel Ölçüm Birimi AÖB devreye girer. Görüş mesafesi düşükse lazer güdümü yerine yine AÖB veya KKS ile hedefe yönelebilir. Bu katmanlı yapı, sistemin farklı senaryolara ve karşı tedbirlere karşı dayanıklılığını arttırarak o güvenilir sonuç vaadini gerçeğe dönüştürüyor. Bir komutan için elindeki silahın belki değil kesinlikle çalışacağını bilmesi paha biçilmez bir stratejik avantajdır.
Bu entegre yapı ve keskin vuruş gibi iddialı kavramların altını dolduran asıl unsur teknoloji. Roketsan bu bombayı akıllı hale getirmek için adeta bir İsviçre çakısı gibi çok fonksiyonlu bir kit tasarlamış. Gelin şimdi o kitin içindeki araçlara, yani teknolojinin kendisine daha yakından bakalım.
İşte işin en can alıcı noktasına şimdi geliyoruz. TEBER aslında bir dönüşüm kitidir. Bu, sıfırdan pahalı bir akıllı bomba üretmek yerine envanterde zaten mevcut olan binlerce standart MK-81 ve MK-72 bombasını alıp onlara bir beyin ve duyu organları takarak onları birer akıllı mühimmata çevirme felsefesine dayanıyor. Bu, askeri teknolojide bir tür ileri dönüşüm gibi. Maliyet etkinliği ve lojistik sürdürülebilirlik açısından bu yaklaşım tek kelimeyle dahice.
Bu ileri dönüşümü sağlayan teknolojinin de üç temel direği var. Az önce bahsettiğiniz B planının detayları da sanırım burada yatıyor. Birincisi AOB yani ataletsel ölçüm birimi. Düşman GPS sinyallerini karıştırarak bombayı kör etmeye çalışırsa ne olur? Her şey biter mi?
İşte Teber'in ilk kalkanı burada devreye giriyor. AOB, mühimmatın dış dünyayla bağlantısı tamamen kopsa bile, kendi içindeki hassas jiroskoplar ve ivme ölçerler sayesinde nerede olduğunu, hangi hızla ve hangi yöne gittiğini hesaplayabilen bir içgüdü gibidir.
GPS'i tamamen unutsa bile o yine de hedefe doğru ilerlemeye devam eder. Bu, özellikle yoğun elektronik harbin yaşandığı modern savaş alanlarında mühimmatın hedeften sapmamasını garanti eden hayati bir sigortadır.
Sigorta tamam. İkincisi ise hepimizin bildiği KKS, yani Küresel Konumlama Sistemi. Bu, mühimmatın uydu verileriyle hedefin coğrafi koordinatlarına kilitlenmesini sağlıyor. AÖB ile birlikte sabit hedeflere karşı mükemmel bir ikili oluşturuyorlar. Ama asıl zorlu problem hareketli hedefler. Sadece binaları, köprüleri değil, saatte onlarca kilometre hızla hareket eden bir aracı vurmak bambaşka bir kabiliyet gerektiriyor.
Ve bu kabiliyetin adı da üçüncü ve en çarpıcı bileşen olan LEB, yani lazer arayıcı başlık. Mühimmatın burnuna yerleştirilen bu hassas göz, yerdeki bir askerin veya başka bir hava platformunun hedefe yansıttığı lazer ışınını algılar. Mühimmat için o lazer noktası artık mutlak hedeftir. Hedef ne kadar hızlı hareket ederse etsin, ne kadar manevra yaparsa yapsın, LEB o lazer noktasını takip eder ve mühimmatı doğrudan üzerine yönlendirir. İşte bu, Teber'i statik bir silahtan dinamik ve öngörülemeyen hedeflere karşı son derece ölümcül bir avcıya dönüştürür.
İşte tam bu noktada Roketsan'ın paylaştığı o teknik veri gerçekten nefes kesici bir hal alıyor. CP değeri 3 metre. Bu teknik terimin anlamı nedir ve bu neden bu kadar önemli?
CP, yani dairesel hata olasılığı, bir silah sisteminin hassasiyetini ölçen evrensel bir metriktir. Atılan mühimmatların %50'sinin düşeceği dairenin yarıçapını ifade eder. Teber için bu değerin 3 metreden az olması şu anlama geliyor: atılan her iki bombadan biri hedefin tam merkezinden en fazla 1,5 adımlık bir mesafeye düşecek. Bir an durup bunu hayal edelim. Onlarca kilometre uzaktan ve binlerce metre yükseklikten bırakılan yaklaşık 270 kilogramlık bir cisim yerdeki bir otomobilin üzerine düşebilecek bir hassasiyetten bahsediyoruz. 20 yıl önce bu ancak filmlerde görebileceğimiz bir sahneydi.
Üstelik bu hassasiyet farklı görev ihtiyaçlarına göre ölçeklenebiliyor. Kaynaklarda teber 81 ve teber 82 olmak üzere iki modelden bahsediliyor. Teber 81, MK-81 bombası üzerine takılıyor ve yaklaşık 155 kilogram. Teber 82 ise MK-82 üzerine takılıyor ve yaklaşık 270 kilogram. Bu da operasyon komutanına hedefin niteliğine göre seçim yapma şansı veriyor sanırım.
Tam olarak bu. Daha korunaklı, büyük bir hedef için Teber 82'nin yıkım gücünü, daha küçük, hassas bir hedef içinse çevre hasarını minimize etmek amacıyla Teber 81'i seçebilirsiniz. Akıncı gibi çok sayıda mühimmat taşıyabilen bir platformda bu esneklik, tek bir uçuşta farklı nitelikteki birden fazla hedefin en uygun mühimmatla etkisiz hale getirilebilmesi anlamına gelir. Ayrıca 2 ila 28 kilometrelik menzil de kritik bir faktör. Bu, Akıncı'nın düşman hava savunma sistemlerinin tehdit oluşturduğu tehlikeli bölgelere girmeden güvenli bir mesafeden görevini icra etmesini sağlar.
Buna askeri terminolojide stand-off kabiliyeti diyoruz ve bu hem milyonlarca dolarlık platformun hem de operasyonun güvenliği için hayati önem taşır.
Peki tüm bu teknik detayları, bu stratejik çıkarımları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bu test münferit bir başarıdan çok daha fazlası. Bu, Türkiye'nin son yıllarda kararlılıkla sürdürdüğü milli teknoloji hamlesi vizyonunun en somut, en elle tutulur meyvelerinden biri. Yıllar süren yatırımın, sabrın, binlerce mühendisin emeğinin bir sonucu. Bu tür entegrasyon başarıları, savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltma ve kendi kaderini tayin etme iradesinin en net kanıtıdır.
Elinizdeki bir birimin veya sistemin etkinliğini ve yeteneklerini katlayarak artıran bir unsurdur. Daha somut bir örnekle açıklayayım. Geçmişte belirli bir bölgedeki birkaç farklı hedefi vurmak için belki de birkaç sorti yapması gereken, güdümsüz bomba taşıyan birden fazla uçak gerekirdi. Bugün ise Teber gibi akıllı mühimmatlarla donatılmış tek bir akıncı, aynı görevi tek bir sortide çok daha yüksek bir başarı oranıyla, çok daha az risk alarak ve çok daha düşük maliyetle tamamlayabilir. Yani bir platform adeta birkaç platformun gücüne ve etkinliğine ulaşmış olur.
Bu da sahada muazzam bir esneklik ve uluslararası arenada ciddi bir caydırıcılık sağlıyor olmalı. Sadece sahip olduğunuz uçak sayısı değil, o uçakların ne yapabildiği denklemi değiştiriyor.
Kesinlikle. Potansiyel rakipleriniz sizin sadece bir hava aracına sahip olduğunuzu değil, o aracın taşıdığı akıllı sistemlerle kilometrelerce öteden gece veya gündüz, iyi veya kötü hava koşulunda hareketli hedefleri bile nokta hassasiyetiyle vurabilme yeteneğine sahip olduğunuzu bilir. Bu bilgi tek başına bir stratejik caydırıcılık unsurudur. Operasyonel planlamacılara ise sahada anlık değişen durumlara karşı inanılmaz bir esneklik ve reaksiyon hızı sunar. Ve tabii ki bunun bir de ihracat boyutu var. Bu kanıtlanmış sistem entegrasyonu Türkiye'nin küresel savunma pazarındaki konumunu güçlendiriyor. Artık sadece bir platform ya da sadece bir mühimmat satan bir ülke değil, bu ikisini bir araya getiren, test edilmiş, kanıtlanmış ve güvenilir komple sistem çözümleri sunan yüksek teknolojili bir aktör konumuna geliyorsunuz. Bu hem ekonomik gelir hem de stratejik etki açısından çok değerli bir kazanımdır.
O halde toparlayacak olursak, bugün mercek altına aldığımız Akıncı ve Teber 82'nin başarılı testi, Baykar ve Roketsan arasındaki mükemmel sinerjiyi, milli teknolojiyle ulaşılan nokta vuruşu hassasiyetini ve en önemlisi envanterdeki standart mühimmatların nasıl çığır açan akıllı sistemlere dönüştürüldüğünü bir kez daha gösterdi. Bu, bir donanım başarısından öte bir sistem mühendisliği ve entegrasyon zekasının zaferidir.
Son bir stratejik değerlendirme olarak şunu eklemek isterim. Bu başarı, modern savunma sanayinde asıl hedefin sadece iyi donanımlar üretmek olmadığını bize bir kez daha kanıtladı. Asıl değerli olan, bu donanımları birbiriyle konuşturan, entegre ve bütüncül bir savunma ekosistemi inşa etmektir. Bir platformun sensörlerinin topladığı veriyi, başka bir platformun mühimmatının kullanabildiği, bütün unsurların akıllı bir ağ içinde çalıştığı bir yapı kurmak. İşte geleceğin stratejik üstünlüğü burada yatıyor.
Baykar ve Roketsan işbirliği de bu ekosistem mantığının ne kadar başarılı sonuçlar doğurabileceğinin en somut örneklerinden biri oldu.
Gerçekten de öyle. Bu derinlemesine analizimizi bitirirken dinleyicimizi de bir düşünce egzersizine davet edelim. Ataletsel, uydu ve lazer güdümünü tek bir mühimmatta birleştirerek elde edilen bu 3 metreden daha hassas vuruş kabiliyetinin savunma sanayi dışındaki sivil alanlarda ne gibi devrimsel uygulamalara kapı aralayabileceğini hiç düşündünüz mü? Örneğin bir deprem sonrası enkaz altındaki birine hassas bir şekilde ilk yardım kiti veya bir iletişim cihazı bırakmakta veya bir orman yangınının en kritik noktasına bir itfaiye erinin ulaşamayacağı bir yere tonlarca suyu değil ama yangını durduracak kimyasal kapsülleri milimetrik hassasiyetle atmakta. Bu teknoloji sivil hayatta neleri değiştirebilirdi?